Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craft Castle oynayacağız. Yanımda bugün değişik değişik hareketler yapan Ali var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şifremi herkese göstereceğim maalesef. Aa, göstermem gerek yok, videoyu keseceğim. Ahaha.
Böyle.
Aha, yaptım şifreyi. Vay vay vay. Çok komik. Ali
Yeter. Ben başka bir şey yapıyorum.
ne yapıyorsun?
Söyleme.
Dur lan, ben bu dünyaya niye girdim?
Yeni.
Ay, az kalsın. O ne? Salak mısın oğlum sen?
Garajda oynayak arabaların üstünde.
Gagır.
Garajda.
Hayır. Bunun... Ah be, bu kolay olmuyormuş. Bu da olmuyor.
Bu kimin terliği? Hemen atayım. Hiç kimsenin değil şimdi bu. Abi.
Evet, dünyanın adı yok.
Tamam. Şuraya geç azıcık.
İsimsiz, isimsiz dünya kurdum.
Heh, tamam.
Ne kadar güzel.
Sadece dünya.
Hayır, o ismi yok adı. Dünyanın ismi yok.
İsimsiz dünya mı olur?
Evet.
Zaten dünyanın bir ismi var. Dünya.
Yani. Mantıklı. Aa, maden buldum.
Mağaraya gir, mağarada.
Aa, gerçekten mi?
Önce bir kazma yap, balta yap.
Ha.
Onlardan önce bir tahta topla. Tahta topla.
Ha.
Hayatta kalmak çok çok kolay.
Abi Minecraft gibi oyunları çok seviyorum. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelsin.
Evet arkadaşlar, lütfen.
Niye 15 like diyorum biliyor musun Ali?
Ne?
Çünkü kanalımda yeni olduğu için kimse şu like atmaz diye. 15 like. En azından 15 like gelmiş olur. Bunu Muaz diyordu. Ben de onun dediğini dedim. Kuzenim değil aslında da. Kuzenim mi dedim ben ona?
Hayır.
Ne dedim? Ne dedim?
O kim? Boğaz.
Evet. Aa, sen nereden bildin lan?
Lan sen demin dedin. Lan videodayız.
Yani. Ben Muaz'la da video çektim ki. Mini World videosu.
Oo. Oo. O kim?
Kim? Muaz mı?
Boğaz mı?
Çakma kuzenim.
Bak adam nasıl bacağını açıyor bak. Ayağı sıfır açıyor. Ayağını böyle döndürüyor, kafasına değdiriyor.
Aha.
Kafasına değdiriyor.
Ha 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 ha.
Lan 11 tane odunum var. Çok fazla ama
Zaten bir craft olur yani.
bir craft mı? Oğlum kaç tane crafting table olur? Abi ya canım bilgisayardan şey yani mini blok.
Hı. Roblox'ta oyna.
Mini blok. Roblox'tan mini blok oynuyorsun geldi.
He, o demek dün oynadığımız oyun mu?
Ha.
Ben de ya.
Minecraft'a benzer bir oyundu. Çok güzeldi oyun.
O daha güzel.
Bundan mı?
Ben eski sürüm zaten kötü. Zaten onda bir sürü şey çıkıyor, hemen bir şey bulduk. Yani daha çok gelişmeden daha en alttayken hemen bir dakikada demir bulduk yani, değil mi?
Haya.
Hemen demir bulduk. Bence mağaralara ev yapmak daha güzel, değil mi?
Aynen. Herkes mağaraya yapıyor. Bu arada buna mağara deme. Çünkü mağara değil. Her şeyi yaptım hadi.
Şuradaki mağaraya ev yap.
Ben oraya ev yapmayacağım.
Nereye?
Hiç.
Büyük bir mağaraya yap bence.
Oğlum mağara ev yapmayacağım ben.
Normal ev mi?
Evet.
Tamam.
Mum.
Bak adamın
Aa, elma düşmüş.
hiç kemikleri bak ne kadar güçlü bak.
Salak.
<laughs> Dünyada en kalın kişisi. Plastik gücü var bunun.
Evet, hepsinin yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte madende hayatta kalma yapıyoruz. Çünkü madende hiçbir şey yok. Madende hiçbir şey yok. İnanılmaz. Ben biraz önce neredeydim? Oraya gitmek istiyorum. Orası güzeldi. Ha, kaybetmişim lan.
Denizin orada ev yap bence.
Niye?
Ya da
Yer mi var denizin orada? Ay doğru.
dur bir
Bak aynen.
toprak ev yap. Toprak ev yap. Üstüne de ağaçlar, fidanlar dik. Sonra onlardan da ev yap. Ağaç ev.
Üf. What? Abi.
Ne?
Bir dakika lan. Sen ağaç ev mi yap diyorsun bana?
Evet.
Abi çok. Tamam öyle yapacağım.
Önce toprak ev, üstüne de fidanlar dikerek ağaç ev. Öyle yap.
Yok, toprak ev yapmayacağım. Buraya ağaç dikeceğim. Sonra üstünde duracağım. Büyümesini bekleyeceğim. Ne yani?
Ama fazla gerek.
Aynen fazla.
Önce şunları kır.
Kıracağım. Allah aşkına ben niye kürek yapmadım? Boşa gerek var.
Şuraya gerek yok.
Oğlum odun şey yapacağım.
Ne?
Kürek. Toprak kazacağız diyoruz ya.
Topraktan ev mi yapacaksın?
Öyle dedik.
Hı.
Saftirik misin oğlum sen?
Ne şaka yapıyorum?
Kat zeki.
What? Geberisici. Kürek bitin.
Senden sonra ben oynayayım mı?
Ne o?
Senden sonra ben Minecraft.
Bunu mu?
Hı?
Bu Minecraft'ı mı?
Hı?
Bilmiyorum.
Şimdi yani.
Şimdi.
Hı?
Onu şimdi ben oynayayım. Bir de bu Dilnaz niye gelmedi hala? Kesin bizi. Git baksana bir, kesin bu bizi dinliyordur.
Dışarıda.
Duydum. Kendisi var mı?
Yok. Ayağını sıfır açarak adam ayaklarını sıfır açarak bir de ayağını sıfır ayakla ayak kafasını değdiriyor. Atlıyor sonra. Ters taklatarak. Ne kadar yeteneksiz birisi. Çok yeteneksiz birisi.
Oğlum salak mısın? Hayır, küreğim bitti.
Küreğim bitti. Kürek.
64 olacak o. O toprak 64 olacak. 57 olmuş. 59. 60, 61, 62, 63, 64.
Ne yapacaksın topraklarla?
Ha, ev.
He. Benim fikrim ne kadar güzel. O benim fikrim olduğunu unutma.
Dirt ne demek sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Demek.
Toprak. Bak.
He.
<laughs> Kız.
Ben başka şey sandım. O İngilizce.
<laughs>
Ben öyle ev mi olur?
Oldu.
Ben öyle 3 katlı yapsana. 3 tane blokla.
Oğlum toprağım yetmiyor.
Öyle değil. 3 tane blok, 3 tane blokla.
Ha, çok küçük olur.
Yok. Tam boyun yetiyor sadece. Al.
Ben de öyle istemiyorum işte. Evet.
Pencere de yap, daha güzel olur.
Fakir evi zaten yapacağım. Dünyanın en fakir evi.
Fakir bir de topraktan saray yap. Krallık yap.
Oldu. Oldu. Sanki o oyunu başka birileri oynuyor.
Krallık yap. Sonra bütün köyleri oraya getir. Ya da bir köy bulursan oraya bir şeyler yap. Oraya yağmala ve krallık yap kendine. Büyük yani büyük bir ev.
Bunun gibi mi?
Bilmiyorum. Ya da başka bir şey de yapabilirsin. Tahta ya da demir. Tahta, demir ya da taş.
Abicim ya ben bu kadar fakir olmak istemiyorum. Fakir adamım ben.
Dur be. Altına da ev yap. Altına.
Yeraltı mı?
Hı?
Yeraltı şehrimi yapayım.
<laughs> Evet.
Yok.
Lan mağara yapma. Yani işte mağara yap.
Bir dakika ya.
O kim? Ben gidip bakayım.
Toprağım bitti. Oğlum niye kimse yok?
Temizlikçi ablalar bizim binamızı temizliyorlar.
Ha?
Temizlikçi abiler ve ablalar bizim binamızı temizliyorlar.
Tamam da Dilnaz nerede?
Yok işte. O galiba mamasından bir sürü mama isteyip
Abicim ben bakkala gidecek.
evet. Mamaları para yapacak.
Evet. Sahte para. Sonra
Sonra da onları kandıracak. Sonra bütün polislerle yakalanacak. Biz keyfimizde olacağız.
ben böyle salak salak şeyler demlerine gıcık oldum.
De.
Deme o zaman.
It's okay. Bilmiyorum. Ne demek bilmiyorum ben. Hadi sıra bende, ben oynayacağım.
Ne be?
Ne?
Gece oluyor, süper.
Dağların altına ev yapabilir misin? Dağların altına da ev yapabilirsin.
Yapmam ama.
Neden?
Yaparım da yapmam.
Bence dağlı bir yerde doğarsan daha iyi bir yap. O daha güzel. Hem daha büyük olur. Yeraltı evi daha büyük olur.
Muaz dedim ya sana işte onun hem PlayStation 4'e hem de Xbox'ı var. Xbox'ta şey yaptık biz.
Muhammed'i biliyor musun? Dün oynadık ya.
Yok, ha, evet. Bir dakika, <laughs> sözümü kesme.
Onunla yeraltı onunla çok büyük bir yeraltı şehri yapmıştık.
Videodayız değil mi? Videodayız.
Evet.
Lan.
Ama konuşalım ne olur ya.
Tamam. Arkadaşlar şu anlık geç oldu.
Ben seni geç.
Bizim hemen ev yapmamız gerek. Yoksa öleceğiz.
Yalnız gerçek hayatta şey demiyor. Geç oldu demiyor.
Demem tabii.
Tamam mı? Oğlum sen ne kadar kızsın?
Bilmiyorum. Birisi geldi galiba.
Bilmiyorum diyor. Gelin hazır.
Ayak sesleri geldi.
Evet. Sağır değiliz kardeşim. Vay zombi köylü.
Zombi köylü öldür ve zombi etini ye. Ya da iyileştir.
Oha. Nasıl?
Ben sütle
Oğlum sütüm yok.
aslında sütle iyileştirebildiğini bilmiyorum. Belki yapabilirsin belki. <laughs> Zehirlendi.
Zehirlenmedim. Açlık geldi sadece. Abi ben hemen bir kapı yapayım. Yoksa...
Onu görmüyor musun? Zehir var. Şurada zehir var ya.
Evet.
Zehirlendi işte.
Zehirlenmedim. Daha çok açlık veriyor o şey. Hadi hadi hadi.
Bu adam ne kadar yeteneksiz.
Kim?
Bak işte bu.
Hı.
Bu adam. Ayağını böyle yapıyor.
Aynı sen.
Böyle.
Aynı sen.
Böyle. Ama çok yetenekli. <laughs>
Ya yatağım yok. <laughs> Kanka yatağım yok. Abi koyun mu yok?
Kafası örümcek oldu adam. Aynı Granny gibi. Granny ve Grandpa'nın çocuğu gibi. Böyle örümcek. Kafası
Abi geri kalanını odunla yapacağım. Birazcık fakir olmaktan çıkayım.
çok su var.
Al sana topraktan ev.
Yaptım. Sıra bende. Ben oynayayım mı?
Oynayacaksın da yani.
Ne?
Yatak yok yatak. Şeyimiz de yok. Yün.
O zaman. Dur bir.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir fikrim var.
Ne?
Ver ver.
Söyle söyle dur.
Ver ver, ben kendim biliyorum.
Dur lan dur. Şunu öldüreceğim.
Koyun koyun.
Koyun değil o.
Be.
Pig mi? Pig. Harammış. Domuz.
Söyleme.
Ay özür dilerim.
Of.
Özür dilerim.
<gasps> Lan iskelet.
Lan dikkat et. Kuşunu atıyor hemen.
Oğlum canım full ya. Ben ondan korkacağım ama o benden korksun. Böyle ölürsün bebe. What? Kim? Aa, zombi.
Köylü zombi olabilir.
Aa, gerçek zombi kaç.
Şu ne? Şu ne demek?
Hile. Ama oyunda hile yok.
Ha dur be. Onlardan sabah ya da gündüz yapabiliyorsun.
Yapıyorum da yani olmuyor işte. Hile yok. Al bak yazayım.
He bu eski sürüm ya. Eski sürümde bunlar yok.
Evet bak. Neydi lan? Heh. Set.
Hangisi?
Gördüm. Day. İleri. Bak olmuyor.
Hı. Zalim hayır.
Aslında hile var.
Hı.
Ama seviye 2. Bak. O yüzden olmuyor. Seviyem yok.
Herkes öldür seviye atla. Ya da bir cadının evine bir baskın yap.
Oğlum bu
Cadıyı öldür, o seviye atlama iksiri var.
koyun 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 koyun.
Öldür hemen.
Öldürmenin kralını yaşayacak.
Ve seviye atlayacaksın.
Vermiyor ki.
Keşke versen.
Sadece yün veriyor da yani. Ben kayboldum. Evim orada.
Koş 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 koş.
Evime mi?
Hı. Hadi orada şey var.
Yumurta.
Koyun koyun.
Hani?
Lan görmüyor.
Bu mu?
Lan evet.
Oğlum o şey kötü.
Ne?
Oğlum koyun değil o. Kötü bak.
Koyun koyun.
Değil. Hınzır bu.
O ne ya?
Domuz.
Hı.
Tövbe tövbe. Özür dilerim arkadaşlar dediğim, böyle bir şey dediğim için.
Buradan değişik gözüküyor.
Ben küçük zombiler buradan girer.
Zombi köyler kapı açabiliyor değil mi?
Kırabiliyor.
Kırıyor mu açıyor mu?
Kırıyor.
Ha. Zombiler zaten öyle yapıyor. Zombilere bak şöyle. Sanki insana vuruyormuş gibi sert veriyorlar.
Duruyor. Kimim var, kimim var, süper süper süper.
Kapıyı kırıyorlar hem de kendi ellerini kırıyorlar.
Ne yapacağım ben? Bak.
Oo, ne?
Kemik tozum var.
Büyüteceksin her şeyi değil mi? Lan ağaç fidanları büyüt sonra.
Fidan bulmam lazım, fidan. Aynen. Burada büyüteceğim. Sonra da
Ama sıra sıra olsun yoksa bazıları büyümüyor.
Ya böyle tamam mı öyle?
Tamam da yani. Benim şimdi fidan bulmam lazım.
Sabah olsun olsun. Ya da aa, orada bir tane şey var.
Ha, ben çiçek ekmiştim doğru. Fidan ekmedim.
Şuradan yukarıdaki.
Eyvah.
Zombi o gördüm ama orada. Zombi.
Kaç. Oğlum hiç güzel diyemiyorsun. Lan evime giremiyorum.
Lan üstte neden tahta yaptın?
Ha, aa, ben üstte yer yapmamışım.
Lan üstte toprak yapacaksın.
<gasps> Kapıyı kırıyor.
Ay kapıyı kıracaksın yoksa.
Öldürdüm. Sabah oluyor.
Sabah olsun.
Oğlum ben niye chest yapmıyorum? Buraya koyulma.
Eve yan taraf yap. Yan. Ya böyle küçük bir ev yap. Küçük bir oda. Topraktan.
Dilnaz mı?
Hayır.
Kim?
Temizlikçi abla. Buraya geliyor.
Ya yine videoda olduğumu unuttum.
Hı?
Videoda olduğumu unuttum yine.
Niye burada tozun içinde oturuyorsunuz siz? Bu bina çok
Evet arkadaşlar, gördüğüm gibi bugün sizinle birlikte
Sen sağlam ona bin, ben de kırağa bineyim.
çok güzel, çok güzel bir şey yaptık. Dur. Tableti birlikte götüreceğiz. Ofise. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.